Sağ salim geldin.
Çok iyi gitti. Mecin Tılsım bir kere tuzak kuranın Balamir olduğunu sanır. Yalan der gibi gelmedi bana. Hibe'ye de gelmeye ikna edecek.
Akkız. Bugün zaman geçmek bilmedi. Delirdim. Böyle tehlikeli işler yapmandan hiç hoşlanmam.
Ben pençeyim. Senin pençen. Bu işler benim görevim.
Tamam pençemsin ama.
Tamam. Kavga etmeyelim. Bir buyruğun yoksa çıkayım ben.
Düğün... Yani Alpagu Han baskın yapmak için fırsat kollar ya. Düğün için dedim. Bu tuzaklar sabaha kadar hazır olsa ne iyi olur.